Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda AMP Coin analizi yapacağım. AMP Coin şu anda 517 seviyesinde ve önemli bir desteğe çekilmiş durumda. Slingshot indikatörümüzün alt desteğine kadar çekildiği görünüyor bugün. 512 seviyesi Slingshot indikatörümüzün alt desteği. Bu seviyenin hemen altındaysa günlük MA 200'ümüz bulunuyor. Bu seviyede 465 seviyesi. Bu 465 seviyesinin majör bir destek olduğunu düşünüyorum. Dün AMP Coin'de bir short sinyali geldi ve bu short sinyali şu anda güçlenmiş bir şekilde devam ediyor. Bu da düşüş yönlü fiyat hareketlerini beklememize sebep olacaktır. Bu durumda nasıl bir geri çekilmelerde en güçlü desteğimizi size aktarmak istiyorum. Bu durumda geri çekilmeler durumunda 420 seviyesi bizim majör desteğimiz olacaktır. Bu günlük MA200'ün altında haftalık MA20'miz var. Burası da 420 seviyesi. 420 seviyesinde fiyatın tutunmasını bekliyorum açıkçası. Ancak bu seviyede fiyat tutunmazsa zaten çok daha derin düşüşler olacağından dolayı yukarı yönlü işlemlerin stop olunması bence en makul seçenek olarak görünüyor. Ancak bu seviyelerden bir toparlanma söz konusu olduğu takdirde ise 870 seviyesine kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Bu seviyemiz haftalıkta hem slingshot direncimiz hem de haftalık MA50 seviyemiz. 870 seviyesi yukarıdaki majör direncimiz olarak düşünülmelidir. Şu anda yön aşağı görünüyor. Bu durumda da az önce belirttiğim gibi 475 seviyesi ve 420 seviyeleri yakından takip edilmeli. Bu seviyeler aşağıya kırıldığı takdirde ise dediğim gibi yukarı yönlü long işlemlerde stop olmak iyi bir seçenek olarak görünüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.